Arkadaşlar merhaba. Bugün tekrardan Kornermatik'in nasıl kullanılacağı hakkında ve işleyişi hakkında kısa bir video çekeceğim. Bugün bültende, bizim bültenimizde 4 adet maç var. İkisi Şampiyonlar Ligi'nde, ikisi de UEFA Avrupa Ligi'nden. Sinyal vermiş olanlara bakalım hemen. City ve Sporting, City'nin Sporting maçında herhangi bir sinyal yok. Madrid'in Paris maçında ilk yarı 5 ortalama korner, maç sonunda 10 ortalama korner istatistiği çıkmış. Tüm sinyaller yanmamış ama ilk yarı 4.5 ve maç sonu 9.5 sinyalleri yanmış. Hemen Madrid'in son maçlarına, son 5 maçına bakalım. Şöyle. Sociedad'la oynamış. 5'e 8 korner çıkmış. 4'e 14 korner çıkmış. 8, 8, 6 korner çıkmış. Son maçlarda pek de kornerler istediğimiz gibi değil. Paris'e bakalım. Paris'te 7, 11, 12, 8, 8. Skora ve duruma göre ama son maçlarını özellikle Saint-Étienne ve Nice maçlarını izledim. O istenilen eski Paris performansında değil, kornerler bakımından da değil. Ama yine de bu maçta bize önceki maçların vermiş olduğu sinyaller var. O yüzden bütün maçları değerlendirdiğimiz için son 40 maçını, 40 maçında çoğunluğu Paris tarafında ve Madrid tarafında kornerler geliyor. Ama son performansa dayalı bakmamız gerekiyor. Yani geçmişe dönük istatistikler bize bir analiz çıkartıyor ama son maçlarına da bakmamız gerekiyor, performansına da. Ben bu açıdan Madrid ve PSG'yi pek güvenilir bulmuyorum. Yani bu maç bana maksimum oynanabilecek, değerlendirilebilecekse ilk yarı 4.5 seçeneğini değerlendirmesi bana mantıklı geliyor. Başka da herhangi bir sonuç beklemiyorum. Canlıdan girilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. City zaten ilk maçtan işi bitirmişti. Siz de geriye düştüğü maçlarda ya da atak üstünlüğünü yakaladığı maçlarda korner kullanan bir takım. İstatistiklerden de görebileceğiniz gibi. İlk maçta 6 korner çıkmış. İlk yarı 2. Sporting'in maçları da genel korner ortalaması düşük bir takım. Zaten hiçbir sinyal vermemiş. İlk yarı 4, maç sonu 9 korner ortalamasıyla oynuyor. Bu iki takımın korelasyonundaki istatistik. O yüzden bu maça da dokunmayacağım. Canlıdan da bir tercih alacağımı düşünmüyorum kornerler açısından. Celtic maçı, Celtic değil, Betis maçı var. Eintracht Frankfurt'la 20.45'te. Frankfurt kornerlerde sevdiğim bir takım Almanya'da. Gördüğünüz gibi zaten son maçlarında 11-10, 11-11, 17 korner ilk yarı maç sonu 4.5, 9.5 üstünü sürekli getiren takımlardan biri Almanya'da. Betis'in Atletico ile oynadığı maçta 13 korner çıkmış. 8 korner, 9 korner, 8 korner, 15 korner, 13 korner. Gördüğünüz gibi Betis de son dönemde kornerleri bol atan takımlardan biri. Maçlarında korner olan bir takım. Takım gücü belli zaten. Yetenekli oyuncular var. Kanatları kullanıyorlar. Daha doğrusu sıfıra iniyorlar bazı takımlar. City mesela o da topu ayağında çok tutuyor. Kanatları her ne kadar indirse de o son kornere çıkacak pası bir türlü ya da ortaya yapmıyorlar. Tekrardan içe dönüyorlar. Liverpool da öyle ama onların atak üstünlüğü öyle bir çok ki rakip defans bir zamandan sonra ister istemez bu atakları kornere kendisi atıyor. Öyle bir durum var. Yani bu şekilde yorumlamamız gerekiyor. Burada tüm sinyaller yandığı gibi dün Liverpool maçında ya da daha önceki gün öne çıkan maçlarında direkt balıklama atlayamayız. Zaten atladığımız zaman yatıyoruz. Çünkü biz bunun öncesini, sonrasını, ardını, eksikleri, maç planını bizim de düşünmemiz lazım bahis alırken. Porto Olympique Lyon maçı herhangi bir sinyal yok. İlk yarı 4 maç sonu 9 korner ortalamayla oynuyormuş. Bu iki takımın korelasyonundan bu sonuç çıkıyor. Yine Porto'nun son maçlarına bakalım. 8-6, 11-8, 11 korner 60 ligde. Olympique Lyon 11-10, 8. Son 3 maçtır aslında iyi korner çıkarmış Olympique Lyon.
Maçlarında daha çok çıkmış. Lille maçında bir 7 korneri var. Diğer maçlarda 3-4 korner atmış. Bu maçta dediğim gibi pek ilgimi çekmiyor açıkçası korner bakımından. Zaten bugün 4 maç var. Başka da maç yok. Korner alabileceğimiz. Yani maçları kısmında yine güzel İngiltere Premier Ligi'nden maçlar var. UEFA Avrupa Ligi maçları var. Konferans Ligimiz var. Bunları değerlendireceğiz. Yarın bunları değerlendireceğiz. Yine Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Uygulamamızı indirmeyi unutmayın Kornermatik'i. Zaten Instagram sayfamız gördüğünüz gibi. Burada. Gördüğünüz gibi. Dün Liverpool Inter maçı hem ilk yarı hem maç sonu 4.5-9.5 üstümüzü aldık. Takip etmeyi unutmayın. Bu şekilde.